Merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'in Hunger Games bölümüne hoş geldiniz.
Hangi bölümüne hoş geldiniz?
Ben açtım videoyu, güneş çıktı, görüyor musun? Ya.
Ha, aynı espri yapıyorsun, hep aynı espri, hep aynı espri.
Ama videoda yoktu.
Dur bir dakika. Dur tamam ben mi gireyim? 1, 2, 3.
Al al.
Merhaba arkadaşlar, ben leafgaming Türk Enes Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Enes ve Okan var.
De.
Ben ebesinin amı mıyım?
Burada oyunda mısın sen?
<laughs>
Ben değilim ama yani <laughs> sonuçta.
Hayır, geçen sefer deyince ben yokum dedim.
Evet de, evet de.
Tamam hadi.
<laughs>
Her şeydeki de bir laf sokacak, böyle sokmasam içimde kalıyor.
Laf sokmadım ki.
Yok ben sana demiyorum, ben diyorum.
Dur.
Aa, taş kılıç taş. Aa, taş kılıcı biri
Hiçbir şey
Taş kılıç
aldı.
alamadım.
aldım, taş kılıç aldım.
Öldürüyor beni şerefsiz.
Enes senin arkanda bana vurma Enes.
Oğlum ben taş kılıç alınca kafayı yiyorum.
Oğlum biri beni koşturuyor, taş kılıç git.
Nerede taş kılıçlı adam?
Ben yemeğe gidiyorum, hadi görüşürüz.
Öldürecek ya.
Nerede taş kılıçlı adam?
Ona benim.
Ortaya geliyorum.
Size diyorum lan.
Ortaya geliyorum.
Ortaya gel.
Enes o ayakkabıyı at bari.
Sesim geliyor mu lan?
Evet.
Enes Enes arkama bakın, Enes kaç.
Ben yemeğe gidiyorum.
Hüla!
Allah belanı versin. Sikiyor gibi bağırmazsa duyacak. Ben yemeğe gidiyorum, görüşürük.
Al,
Tamam görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
al sar.
Bana bir şeyler at Enes.
Aha ölüyordum. Zırh atın, zırh bir şey atın. Lan bağ yok mu bağ?
Yok. Hadi gelin bulak.
Nasıl yok ya?
Bak kaç kişiyiz. Okan senin klavyene.
Abi <laughs>
Okan fucking your klavye.
tam daha yavaş basacağım.
Yavaş bas oğlum ya. Son klavyem niye çalışmıyor? Tecavüz ediyorum klavyeye.
Şunlar kırıldı mı? Aha kırıldı.
Resim mi?
Hemen resmi kırdım.
Diamond'da olan var mı?
Hayır. Yemeğim bile yok. O kadar fakirim.
Ben de bir tane yapıyorum.
Bu ne oğlum?
Da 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 da.
Enes çıka çıka buraya mı çıktı lan?
İn.
Girdiğimiz yere ya.
Ay, arkadan adamlar geliyor. Arkadan adamlar geliyor. Pusu kurun.
Allah pusu kurun pusu.
Shift. Shift shift shift.
<laughs> Shift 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 shift. Shift.
Gerizekalı shift'e basmıyor ki.
Veya kütüphanenin üstüne çıktım korkudan.
Adamlarda yumruk vardı, alın.
Aa yumruk var.
<laughs> Fakirler. Ben düz tam iki aynı yerden gidiyorlar.
Dikkat et düşürmesin aşağı seni.
Kim la onlar?
Abi geliyorum.
Oha, adamdaki manevraya gel. Yine atmaya çalıştı şeref.
Oo diamond çıktı heriften.
Ha öldür. Ha bunu da öldürdüm, tamam patladı.
Al diamond.
Aa, zırh mır var mı? Kılıç var.
Diamond al Enes bak.
Kılıç var mı? Bir şey var mı?
Tamam çubuk çubuk. Çubuk çubuk.
Panton al panton.
Çubuk. Çunuk ne lan? Çubuk.
Çunuk.
Çubuk. Çunuk ne? Çubuk.
<laughs>
Çubuk.
Şeyim bozuldu.
Heh çubuk.
Evet hadi. Çubuk at. Video mu diyor? Onu iron atıyor. Diamond yapacağız, iron atıyor.
İki iron var, tamam. Çubuk da bulun.
Aha aynen çubuk bulmamız lazım. Bana da iron kılıç yaparız.
Çubuk mu?
Evet.
Buldum.
İki diamond, iki diamond, iki iron'ımız var şu an.
Aha ikili sandık.
Çubuk buldum. Kılıç, iron.
Aha iki çubuk.
Iron bu.
Birini ben aldım. Iron'larımı alsana.
Al.
Hayvan.
Çubuğum var, çubuğum var. Neyse tamam hadi gel ortaya.
Al şunu. Dur. Okan gel.
Bana da iron kılıç yapın. Bana da. İki tane
Okan nerede?
Yok ki sana taş kılıç atarız.
iron buldum. İki tane iron buldum.
Okan nerede?
Tamam sana da yaparız gel hadi.
Okan nerede? Okan gel.
Okan
Geliyorum geliyorum.
Okan al.
ortaya gidelim hadi Okan.
Okan al zırh. Dur al zırh atacağım.
Ne?
Hadi gidelim. Bir tane okum var.
Hani şerefsiz ne almaya çalışıyor? <laughs> Adama bak. Almaya çalışıyor.
Seni tanımıyorlar oğlum. Bu ipne kim diyorlar.
Lan geldiğimiz yere buradan çıkış yok ki Enes.
Ben çıktım.
Nasıl çıktın lan?
Oğlum herkes çıktı lan.
<laughs>
<laughs>
Abi. <laughs>
Hadi gelin gidelim. La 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 la. Selena Selena.
Allah kahretsin.
Adam adam.
Aha hücum.
Düştü salak.
Salak. <laughs> Koşturun koşturun.
Kovalayın. Arka bir adam daha geliyor. Beni yalnız bırakmayın.
Allah. Riske girmeyelim Enes. Aa o adam kaçtı. Arkamızdan.
Ya iron kılıcımı yaptım.
Tamam Okan gel Okan.
Arkamızdan geldi. Geliyorum geliyorum.
Sarp sen de gel.
Yetişebilirsin.
Ben bayağı uzaktayım size.
Adam intihar etti.
Dikkat edin.
Mal lan. Lan oğlum itemlerini. Allah! Bu kim? Bu şerefsiz.
Oğlum bizden o bizden. Arkada adam.
<laughs> O dalıyor lan.
Arkanda Sarp adam. Sarp arkanda adam.
Oğlum bilse söylesenize. Durun beni koruyun.
Baya arkada.
Kapıyı kapatıyorum.
<laughs> Kapıyı kapatacağım, beni koruyun. Tamam gelin, adam ortada. Ortada bir şeyler yapıyor.
Geldim.
Adam ortada bir şeyler yapıyor. Adam iron kılıç yaptı, kaç.
Yemin et. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ya iron kılıcı bende de iron kılıç var. Herife dalın.
Adam çok tehlikeli yerlerde.
Ben tuttum buradan.
İyi o zaman sen diamond kılıcını yap.
Tuttum.
Enes diamond kılıcını yap sen.
Şeref.
Allah!
Enes düştün mü?
Düştün mü?
<laughs> Enes Allah seni.
Biraz daha yana düşsem suya düşeceğim ha. Buzmuş lan bu.
Aa Enes düşmedin mi?
Düştüm.
Öldü.
Abi aşağı düştüm aşağı.
Yok mu yemek?
Bu ne ya?
Sarp yemek var mı?
Yok yemek yok. Açlıkta öleceğim ha.
Chest arayalım, chest çabuk.
Ne yapıyorsun Okan? Nereye dönüyorsun?
Gel gel bu tarafa gidelim.
Diamondlarım gitti.
<laughs>
Diamondlarım gitti.
<laughs> İki diamond'la aşağı düştü ya.
<laughs> Ben öldüm hiç üzülmüyor.
<laughs>
Diamondlar gitti.
Orada yok bir şey. Ben oraya bakmıştım geçen oyunda.
Ha tamam.
Adamların yerini söyleyeceğim size.
Sen bize chest söylesen açlıkta ölüyoruz çünkü biz.
Bende çok şey vardı ya.
Biliyoruz işte o yüzden sana kızıyoruz.
Gitti, düştüm. Arkada adam var. Arkaya dönün. Ortaya geri dönün. Ortaya geri dönün.
Dur dur pastayı yiyelim.
Ortaya geri dönün.
Ona çalışıyorum ben de.
Ortaya geri dönün. Adam geliyor ortaya.
Sarp Sarp gel ya.
Umut'muş. Umut geldi.
Gel hadi gel.
Umut'u öldürün.
Umut mu?
Evet.
Umut öldün sen <laughs> geç. İtemlerini çalacağız. Türk ama
Hadi aşağı atlayın. Belki alırsınız benim eşyalarımı.
Oha oradaki olay ne lan?
İleride adamlar var.
Kaç kişi?
Dur dur ben siz gitme dur.
Kovalayın onları.
Gelsene oğlum.
Geliyorum geliyorum yetişemedim.
Büyük bir kovalamaca var. Bizim Türk'ü kovalıyorlar.
Umut yardım etsene.
Umut'a dalmıyorum ben şimdilik.
Devam edin.
Aynen ben de tamam. Umut al. Sen var.
Burada toplam 6 kişisiniz.
Umut al.
Tamam kesin.
Umut al taş kılıç al.
Tamam şu Enes abi ne yaptım? Ne yaptım? Yatsam sanki görebileceğim.
<laughs>
Dingil. Git punch at. Punch. Punch'ünü çıkar. Boğazını kes. Uçan tekme. Hay ya. Karate kit.
Geliyor mu arkamdan Okan?
Geliyorum geliyorum. Ama geldim.
Tamam tamam parçala.
Tamam çok rahat aldık onu.
Sagopa'ya dal. Sağdakinin canı az.
Ağzına vurdum onu.
Tamam o da güzel. Onlar öldü. Okan Sarp o senin. Ye onu Sarp. Geri kaçtı salak.
Geliyorum Sarp geliyorum.
Geri kaçtı ya.
Soldan gidiyor.
Bak önünü kes. Sen oraya geliyor.
Abi benim kalbim az.
Diğer taraf, diğer taraf, geri dön, geri dön. Geri dön.
Diğer taraf.
Geri Umut arkandan geri zekalı Umut.
Kalbim az ya.
Ok at, ok at. Ne kaçtı be.
Hakikaten ha. Sanki bırakacağım peşini.
Umut ağzına vur.
Aynısın oğlum.
Parçala, öldür. Kafa at.
Canını azalttın mı?
Biraz bir iki kere vurdum.
Tamam gelin. Alırız onu çok rahat.
Açlıktan ölüyorum ha. 3 şey bu. Ne yaptı lan bu?
Adam intihar etti. Oğlum bu ikinci intihar oluyor.
Millet intihar ediyor. Yemek.
Aa olta var. Şuralarda bir sürü chest var.
Herif açlıktan çiğ tavuk yiyor lan.
Gelin.
Bekle adam bulacağım size.
Aa yemek istiyor musun Sarp? Varmış.
Evet.
Al al.
Bu mu oğlum?
Ortaya geri dönsenize.
Ama başka yok maalesef.
Ortaya geri dönün.
Başka.
Aynen.
Buralarda bir sürü. Aha chest. Havuç havuç buldum.
6 kişi. Şu Umut'u öldürsek mi? Ama
2 kişilik takım var.
Al. Sarp attım.
Ortaya dönebilir misiniz?
döneriz. Aynen döneriz.
Tam ortaya dönün.
Buralarda bir sürü chest var alalım.
Ortaya dönün, ben sizi götüreceğim. Lan bu ne biçim harita? Ne boktan bir harita bu ya.
Aynen ya. Al hadi onu da gidelim.
Aha hayvansıl yemek.
Hayvansıl yemek yalnız.
<laughs>
Bakak neresi orta? Ortaya geldiniz mi?
Ortaya gelmek daha bu yemek arıyor ha. Hadi gidelim artık. Okan yürü hadi Okan.
Ben de ortaya arıyorum.
Dur bir tane olta var sana atayım. Aa şerefsiz.
Bir dakika.
Alma onu.
Nerede bu orta?
Oltayı aldı ya.
Orta, where is the orta? Allah'ım yarabbim.
Yemeğimiz az ya.
Gittiniz mi ortaya?
Ben giderim de Sarp durdu.
Ben Sarp'ı kuş bakışı izliyorum. Etrafta adam var mı falan.
Ben de chest arayayım sen.
Sarp burada adam vardı.
Sarp burada adam var, dikkat et.
Al. Sarp'ın chestplate yokmuş.
Bu başka adammış zaten. Ben Sarp sanıyorum bunu.
Oğlum ne arandım lan bugün. Kaç video telefonla kesildi.
Aynen aynen.
Sarp.
Neredesin? Nereye gittin Okan?
Arkandayım ben senin. Arkandayım. Koruyorduk seni.
Adamsınız siz.
Nerede bunlar? Sola dön, sola dön.
Orta nerede?
Şimdi Titanic yap.
<laughs> Allah Allah ya.
<laughs> Tamam, geri dön, geri dön.
<laughs>
Ya abi.
Geri dön. Sola dön. Sonra ilk köprüden sağa dön. Sonra ileride adamlar var, hadi. Hem de iki tane, iki tane.
Sonra ilk köprüden sağa döneyim. Yemek at.
İlk köprüden git işte. Hayır lan, ileride adamlar var.
Yemek yiyorum oğlum. Can dost.
Tamam, sağa dön, sağa dön, sağa.
Sağa sağa gel şuradan. Şuraya diyorsun değil mi?
Sağa dön, sağa dön, sağa dön, evet.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Allah.
Dikkat et.
Ortası boşmuş lan.
Ortası boş. Umut düşer bak.
Oh, ben de atlıyordum, ben söylemeseydim.
Umut düşüyor. Tamam, düz gidin oradan.
Tamam. Var ya, acayip şimşek çakıyor. İnşallah internet gitmez.
Sonra sağa dönün.
Ağzına.
Sağa mı dönelim?
Adamlar buradaydı en son.
Gördüm iki kişi. İsim gördüm, iki isim.
Tamam.
Okan geliyorsun değil mi?
Enes ne? Üstlerinde ne var Enes?
Ne?
Üstlerinde ne var? Güçlüler mi?
Bilmiyorum ki, bulacağım.
Okan gel Okan.
Geldim geldim.
Nerede adamlar?
Nereye kayboldu bunlar?
Şuradalar, gelin gelin. Allah Allah Allah.
Aha oradalar. Aynen. Kovalayın, kaçıyorlar. Biri durdu, biri durdu. Patlatın.
Sıkıştıracağım onu orada.
Tamam, öldü o. Tamam. Diğerine, diğerine.
Diğerini yakalıyorum ben.
Neredesin?
Okan kendini riske atma Okan.
Ne ara kaç?
Okan bekle beni.
Ne ara kaç?
Risk yapma. Ben geldim sayılır.
Nereye gitti adam?
Adam nereye gitti?
Bilmiyorum ki. Buradan kaçtı ama.
Bakak.
Yavaş Okan, heyecanlanma.
Kesin sak.
Klavye sesi. Lan!
Uf, kim vurdu? Mal.
Sakin, sakin.
Umut vurdu ya.
Umut'u bence pokunu çıkarın.
Umut maalesef gitmece kalmamız için senin ölmen falan.
Umut'un boynunu kesin.
<laughs>
Lan biri vuruyor, biri vuruyor, dur.
Öldürek mi?
Okla vuruyor.
Biri ok attı, durun. Umut'u öldürmeyin. İleriden ok atıyor adam. İleriden ok atıyor. İleride sağda.
Aa, gördüm gördüm. İt gel lan buraya şerefsiz.
İpneye bak, saklanmış. Ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Biliyorum, vurdum ağzına.
Tamam, öldü o. Biraz daha, bir kere daha, tamam. Tamam.
Gel bir şimdi Umut'u öldürelim.
Şimdi Umut'u bıçaklayın.
Neredesin?
Geldim geldim.
Umut'u bıçaklayın.
Dur sana item vereyim.
Bıçakla söyle, deathmatch'e kalacağız lan.
Bekle dur. Hayır, bir anda patlatın. Çok daha güzel oluyor.
Oğlum yazık lan.
Biriniz önüne biriniz arkasına gideceksin.
Aga ölmeyelim.
Geç arkası.
Ölmeyelim sonra bu it beni öldürür hem.
Tamam, bir. Bak atıyor, eşyalarını da atıyor ya. Yazık ya. Tamam, patlat.
Dur.
<laughs>
Oğlum sen dur ben geliyorum ya. Yine telefon.
Oğlum deathmatch'te ben bok gibiyim. Dur. İtem buldum bak.
Yalnız karşıdaki adam güçlü ha, Iron Set.
Yemin et.
Eğer Sarp gelmezse siker sizi.
Ölürse bokumuz çıkar yani.
Vallahi duvara yapıştırır. Sonra bağırtır bağırtır.
Sarp çabuk gel Sarp.
Bir şey yazıyor mu?
Ne?
Bir şey yazıyor mu Enes?
Ne?
Bir şey yazıyor mu? Umut.
Hayır, evet.
<laughs>
Video için sana kıydılar. Dedim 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 o kadar.
Ya Enes.
<laughs> Kesmeyin diye.
Oğlum videoda izleyecek zaten.
Elim terledi lan.
NP dedi.
Diğeri Trazagot nasıl durumu?
Sarp bu yayı iyi kullanabiliyor musun abi?
Dediler ki
Sen al.
Hayır ama yayın var, okum da var.
amına koyacağız onu.
Gerek yok, sen kendin.
Ha tamam o zaman.
Chestplate lazım bana.
<laughs>
Chestplate.
Adam Iron Set, dikkat edin ha.
Aa chestplate var sana ama deri.
10 saniye kaldı Sarp.
Deri var bende zaten.
Sarp 10 saniye kaldı.
Tamam gerek yok.
Şimdi hazırlanma bak.
Dikkat edin, adam Iron Set.
Golden
Allah golden apple.
Tam ortanızda.
Apple yedi bir de.
Okları çekin.
Bana niye atıyorsun? Oç.
Oğlum birbirinize değil adama dalın. İlk adamı kesin.
Vurdum.
Birlikte dalın, birlikte. Birlikte dal.
Vur herife.
Bir daha vurdum.
Tamam, iyi, güzel. Adam oltayla dışarı itmeye çalışın koşarken. Tamam, güzel. Tamam bekle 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 dur.
Tamam öldü. Bekle şimdi dalma.
Dur round ben başlatacağım. Dın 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 yapacağım.
<laughs> Dur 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 dur.
Dur canım da olsun. 2 kalp boşluk var.